Elin evli adamınla senin ne işin var Ebru?
Anneciğim o nasıl laf öyle ya? Öyle şey olur mu? Yemin ederim olmadı öyle bir şey. Niye inanmıyorsunuz bana ya? Ayrıca hani onu kocası dövüyordu? Hani kurtulamıyordu o kocasından? Öyle kandırmadı mı benim Alık abimi de?
Düzgün konuş abim hakkında.
E öyle ama. Zaten Cihan Bey benimle konuşmaya başlayınca bir aşka geldi. Kıskandı kocasını.
Kocası kızım kıskanacak tabii kadın.
Hata sende. Sende hata. Ne diye adam mesaj atıyorsun?
Ya sadece arkadaşça mesajlaşıyorduk diyorum. Niye inanmıyorsunuz ya?
Yok mu senin başka arkadaşın?
Ya yok, yok. Yok, üzerime gelip durmayın artık ya. Kadın durduk yere sıçradı diyorum size.
Neyi durduk yere kızım? Neyi durduk yere? Ay kızardım diye mesaj atmışsın patronuna. Patronuna.
Serhat Bey de senin patronun değil mi? Sen patronunla konuşmuyor musun abla?
Ebru. Ebru seni gebertirim. Yemin ederim elimde kalırsın sen benim.
Tamam tamam yeter, ikiniz de yeter. Yeter. Vallahi bak baban duyarsa adamın yüreğine inecek ya. Ya abi, abin duyarsa o Cihan Bey'e saldırır, bu sefer hapse girer. Tamam bitti. İşe mişe gitmek yok, otur evinde.
Yok öyle bir dünya. Suçlu muyum ben ya? Niye suçluymuş gibi pısacağım? Paşalar gibi gideceğim yarın işime.
Gitmeyeceksin.